Değerli Casio kullanıcıları, bu videomuzda sizlere BA-120 model Baby-G saatimizin özellikleri ve ayarı nasıl yapılacağını anlatacağız. Saatimizin ilk önce özelliklerine bakacak olursak, bu sol altta mod tuşuna bastığım zaman saat, daha sonra dünya saatleri, geri sayım, kronometre, alarm ve analog saat ayar bölümü ve tekrar bastığım zaman dijital saate dönmüş oluyoruz. Saatimizin sağ üst butonuna bastığım zaman ışık, sağ alt butona bastığım zaman da haftanın günü, tarih ya da saat olarak ayarlayabiliyoruz. Dijital saatin ayarı için ise sol üst butona basılı bekliyoruz. Burada saniye yanıp sönmeye başladı. Dilersek saniyeyi sıfırlayabiliriz. Sağ alt butona bastığım zaman saniye sıfırlıyor. Daha sonra sol alta basıyorum. Burada DST yaz kış saatini gösteriyor. Aynı zamanda alt tarafta da çizgi yanıp sönmeye başladı. Biz şu anda ileri saat uygulamasında olduğumuz için ben bunu 10 diye yapıyorum. DST'yi açık bıraktım. Tekrar sol alt butona basıyorum. Burada ülke seçeceğiz. Yani Türkiye yok burada. İstanbul olarak yok. Burada bizimle aynı saat diliminde olan Jerusalem var. Bu JRS'ye ayarlıyoruz. Tekrar sol alt butona bastığım zaman saate geçiyor. Şu anda saatimiz 22.58 olarak ayarlayacağız. Buradan sağ alttan ayarlarını yapıyoruz. 22'yi getirdim. Tekrar sol alta basıyorum. Dakikaya geçtik. Bunu da geri alabiliyorum. Yakın olduğu için sağ üst butondan 22.58 olarak ayarladım. Tekrar sol alta mod tuşuna basıyorum. Burada 24 saat üzerinden gösteriyor. Eğer ki bunu öğleden sonra 13, 14, 15 şeklinde gitsin istersek sağ alt butondan 12 yapıyoruz. Eğer öğleden sonra 13, 14, 15 şeklinde gitmesini istiyorsak da 24 saat üzerinden göstersin diye bu şekilde ayarlıyoruz. 24'te bırakıyorum ben. 24 saat üzerinden göstersin. Tekrar sol alta bastığım zaman yıl olarak şu anda 2019 yılındayız. Yine buradaki sağ alt ve üst butonlardan ayar yapabiliyoruz. Tarih şu anda yıl olarak doğru.
8. ayın 16'sı. Yine bunlar da doğru. Eğer ayarsız olsaydı yine sağdaki butonlardan 8. aya tekrar bir daha bastığım zaman buradan da sağ butonlardan da 8. ayın 16'sını ayarlıyoruz. Tekrar basıyorum. Bu LT Light Time, yani ışığın yanma süresidir. Eğer ki bunu bu şekilde yaparsam ışık 3 saniye kadar yanıyor. Eğer ki bu şekilde küçük olursa işaret, o da 1-1,5 saniye kadar yanıyor. Biz tasarruf olsun diye bu şekilde bırakıyoruz. Pili daha fazla bitirmesin. Yani ışık en fazla pili harcayan özelliklerden birisi. Onun için bu şekilde bırakıyorum. Tekrar sol alta bastığım zaman saniye dönüş yaptı. Şu anda ayar işlemimiz bitmiş oldu. İşlemi bitirmek için de sol üst butona başladığımız yerde Adjust butonuna basıyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. Şimdi dijital saati ayarladık. Fakat Akrep Yelkovan dijital saatle aynı değil. Az önce özelliklere bakarken bu sağ alt butondan HSET yazısına kadar geliyoruz. Burada. Daha sonra aynı dijital saatte olduğu gibi sol üst butona basılı bekliyoruz. Bu kez rakamların tamamı yanıp sönmeye başladı. Ve burada geri gitme olayı yok. Bunun için saat ayarını yaparken çok dikkat etmeliyiz. Yani kaçırdığımız zaman 12 saat daha ileri gitmesi gerekiyor saatin. Onun için ayarlarken kaçırmamaya dikkat edeceğiz. Sağ alt butona basılı beklediğim zaman saat bu şekilde kayarak gidiyor. Eğer ki elimi çekersem durur. Şimdi burada bir kolaylık daha var. Bunu da gösterelim. Sağ alt butona basılı bekledim. Bu şekilde dönerken sağ üst butona parmağımı basıp çektiğim zaman saat kendiliğinden bu şekilde gidecek. Yaklaştığımız zaman hemen durduruyorum. Çünkü dediğim gibi geri alma şansımız yok. Ve sağ alt butondan ileri alıyoruz. Şu anda 23 23.01. Burada üst butona bastığımız zaman da geri alma olayı yok bunlarda. İşlem bittiği zaman da sol üst butona basıyoruz. Ve şu anda dijital saatimizde Akrep Yelkovan ayarlanmış oldu. Tekrar mod tuşuna basıyorum. Saate döndük. Bundan sonra saatimizin diğer özelliklerini teker teker gözden geçirelim.
Sol alt butona bir defa bastım. Burada ülke saatleri. Şimdi burada yine az önce saatte olduğu gibi sürekli ileri giden bir ülke sayıyor burada. Ve 27 şehir var. 29 saat dilimi var. Buradan hangi ülke saatini görmek istiyorsak onu ayarlıyoruz. Biz başta JRS bizim ülkemizde aynı saatte olduğu için ayarladığımızdan dolayı diğer bütün ülke saatleri burada otomatik olarak ayarlanmış oluyor. Örneğin Sydney'de eğer saatler aynı bizde olduğu gibi yaz kış saati varsa oraya gittiğimizde saati bu sol üst adjust butonuna basarak bir saat ileri alabiliriz ya da bir saat geri alabiliriz. Burada da DST olayını bu şekilde yapabiliyoruz. Tekrar sol alta bastığım zaman saatte geri sayım var. Geri sayım 60 dakikaya kadar sayabiliyor. Burada sağ alt butona bastığım zaman işte 1 dakikaya ayarlanmış şu anda. 60 dakikada kadar ayarlayabiliyoruz ve 1 dakika ayarlandı. Sağ alt butona bastığım zaman geri saymaya başladı. Bunu aynı şekilde sağ alt butona basıyorum, duruyor. Sol üst butona bastığım zaman da hangi dakikada bıraktıysak, yani ayarladıysak oraya ayarlıyor tekrar. Bunu ayarlamak için de sol üst butona basılı bekliyoruz. İşte kaç dakika ayarlamak istiyorsak sağ alt ve üst butonlardan ileri geri ayarını yapıyoruz. Şu anda 1 dakikaya ayarlayacağım ben. Çünkü bazı şeyler var, özellikler var burada. Onları da anlatmak istiyorum size. Bunu 1 dakikaya ayarladık. Ve tekrar bastığım zaman sol alta burada bir işaret çıkıyor. Bu geri sayım bittiği zaman, yani 1 dakika ayarladığım süre dolduğu zaman tekrar başa dönüp devam ediyor. Ta ki biz geri sayımı durduruncaya kadar her bir dakikada bir alarm çalar ve dakikanın dolduğunu bize uyarır. Sağ alt butona bastığım zaman bu düz bir ok işareti çıkıyor. Bu da ayarladığımız süre dolduğu zaman alarm çalıyor ve geri sayım orada duruyor. Tekrar tekrar çalmıyor. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz bunu. Şimdi bu sonsuz döngü olsun. Tekrar sol alta bastığım zaman burada alarm işareti ve off var. Eğer bu alarm işaretini 10 yaparsam geri sayım sayarken sürenin dolmasına 30 saniye kala bir uyarı veriyor bize ve sürenin dolmasına 10 saniye kala da sinyal vererek bizi uyarıyor süre dolmak üzere diye. Eğer ki bunu off yaparsam sadece süre dolduğu zaman uyarı veriyor. Şimdi biz bunu açık bırakalım ve geri sayım deneyelim 1 dakikayı. Şu anda ayarlarımız bitti. Sol üst butondan bitirdim. Şimdi sağ alt butona bastım. Geri sayım başlattım. Şimdi buradan takip edelim. 30. saniye geldiği zaman bir uyarı verecek bize. Evet, 30 saniye 30 saniye kaldığını uyarısını verdi. Şimdi 10 saniye kaldığı zaman yine uyarı verecek. Evet, gördüğünüz gibi her saniyede bir uyarı veriyor. Süre dolduğu zaman da uzun bir şekilde çalacak. Evet, süre doldu. Gördüğünüz gibi tekrar saymaya devam ediyor. Çünkü biz döngüyü açık bıraktık. Şimdi bunu durduralım. Buradan sıfırlıyoruz. Tekrar basılı bekliyorum. Bunları isterseniz bu şekilde geri sayım bittiği zaman kalabilir ya da alarmı isterseniz kapatabilirsiniz. Geri sayımdan sonra sol alt butona bastığım zaman kronometre özelliği var. Kronometrede 3 türlü ölçüm yapabiliyor. Bunlardan birincisi geçen zaman, ikincisi ayrık zaman ve ikili bitiş zamanı. 3 tane kronometrede özellik var. Ve kronometre 60 dakika sayıyor. Şimdi ve ayrıca saniyenin %1'ini ölçüyor. Şimdi kronometreyi sağ alt butondan çalıştırıyoruz ve durduruyoruz. Daha sonra sol üst butona bastığımızda sıfırlıyoruz. Aynı geri sayımda olduğu gibi. Şimdi kronometrede geçen zaman ölçümü az önce yaptığımız gibi kronometreyi çalıştırıyoruz. Herhangi bir süre tutuyorsak bekliyoruz. Yapılan bir işlem varsa işte nedir? Bir iş bitti. Hemen tekrar sağ alt butona basıyoruz. Süreyi alıyoruz. İşte 11 saniye 50 salisede işlem bitti diyoruz ve sıfırlıyoruz. Geçen zaman bu şekilde. Ayrık zamanda kronometreyi çalıştırıyoruz.
Daha sonra sol üst butona bastığım zaman şimdi burada kronometre alttan çalışmaya devam ediyor. Ve burada split yazısının üzerinde bir işaret çıktı. Bu kronometrenin alttan çalıştığını gösteriyor. Tekrar sol üst butona basıyorum ve olması gereken yerden devam ediyor. Bu da nedir? Bir yarışta eğer süre tutuyorsak yarışmacı geldiği anda tutuyoruz. Süreyi alıyoruz. Tekrar basıyoruz. İkinci yarışmacıyı bekliyoruz. O da geldiği zaman hemen durduruyoruz. Onun süresini alıyoruz. Yani bu şekilde ayrık zaman olarak da hesaplayabiliriz. Daha sonra yarış bittiği zaman da sağ alt butona basarız. İşte sürenin tamamı burada gözükür ve sol üst butondan da sıfırlarız. Ayrık zaman bu şekilde ayarlanıyor. Üçüncüsü ise ikili bitiş zamanı. Bu da iki tane yarışmacı var örneğin. Yarışma başladığı anda hemen sağ alt butona basıyoruz. Birinci yarışmacı geldiği anda hemen sol üst butona basıyoruz. Şimdi bu birinci yarışmacının geldiği süreyi notunu aldıktan sonra ikinci yarışmacı için ikinci yarışmacı geldiği anda da sağ alt butona basıyoruz. Şimdi buradaki yanıp sönme olayı bitti. Durdu burada. Bu da ikinci yarışmacı geldiği anda tamamen kronometreyi durdurmuş olduk. Ama ikinci yarışmacının süresini görmek için de sol üst butona bir defa basıyoruz. İkinci yarışmacının da geldiği süre buymuş. Tekrar aynı butona bastığım zaman da süreyi sıfırlar. Kronometrede bu şekilde ölçüm yapabiliyoruz. Daha sonra yine sol alt butona basıyorum. Burada alarm özelliği var. Sağ alt butona bastığım zaman alarmın birinci alarm, ikinci alarm, üçüncü alarm, dördüncü alarm ve beşinci alarm snooze özelliği. Tekrar bastığım zaman da saat başı sinyali var. Şimdi bunlar da birinci alarm şu anda 00'a ayarlı ve 10. Bunu kapatmak için alarmı aç kapa sol üst butondan yapılıyor. Bastım, bir defa bastığım zaman açtı. Bir defa bastığım zaman kapattı. Diğer alarmlara geçmek için de sağ alt butonu kullanıyoruz.
Şimdi 4 alarm normal bir şekilde ayarlayabiliriz. Dilediğimiz saatlere ayarlayabiliriz. Yalnız Snooze'da bir farklılık var. Diğer alarmlardan farklı olarak. 7 defa çalma özelliği var Snooze'un. Örneğin sabah 7'ye ayarladıysak eğer SNZ'yi her 5 dakikada bir saatimiz alarm çalar. Örneğin 7'ye ayarladık. 7'yi 5 çalmaya başladı. 10 saniye bir alarm çalıyor. Çalmaya başladı. Susturduk. 7'yi 5 geçe tekrar bir daha çalar. Veya hiç susturmadık. Biz ellemedik. 7'yi 10 geçe, çeyrek geçe, 20 geçe, 25 geçe en son 7.35'te alarm çalar ve biter. Bunu kapatmak için de yine buraya geliyoruz ve buradan onu off yapıyoruz ve alarm kapanıyor. Yani 7'yi 5 geçe kalktık. Buradan off yapıp kapatabiliriz. Bir daha bir daha tekrar her 5 dakikada bir çalmasın diye. Daha sonra saat başı sinyali. Bu da yine aynı şekilde sol üst butona bastığımız zaman açık ya da kapalı ayarlayabiliriz. Bunu da açık bırakalım. Şimdi bir alarmın ayarlanmasına geçelim. Bu da ayarlarda olduğu gibi sol üst butona basılı bekliyoruz. Dakika, saat bölümü yanıp sönmeye başladı. Örneğin sabah 6.30'a ayarlayalım. Sağdaki butondan 6'ya ayarladım. Sol alta bastım. Dakikaya geçti. Buradan da basılı bekleyelim. Daha seri gidiyor. 6.30'a ayarlamış olduk. Alarmı ayarlarken burası off pozisyonda olsa bile ayarlarken direkt alarmı açıyor. Alarm açıldığı zaman da üst tarafta bu işaretler alarmın açık olduğunu gösteriyor. İkinci alarmı da istediğimiz saate ayarlayabiliriz. Üçüncü saat, dördüncü saat aynı şekilde ayarlar yapabiliyoruz. Snooze da yine aynı şekildedir. Bunu da açtığımız zaman ekranda SNZ yazısını görürsünüz. Şu anda açık olduğu zaman SNZ yazısı hemen çıktı oraya. Bunu da işte 6.45'e ayarlayalım. 6.30'da uyanamazsak 6.45'te bizi uyarsın diyerek bu şekilde de ayar yapabiliriz. Ve bundan sonra her 5 dakikada bir 6.45'ten sonra alarm çalmaya başlayacak. Yani 6.45, 6.50, 6.55, 7 ta ki 7.20'ye kadar 7 defa alarm çalar. Daha sonra analog saat bölümüne geliyor ve tekrar bastığım zaman da saate geldi. Böylelikle BA-120 model saatimizin ayarları nasıl yapıldığını görmüş olduk. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.